Herkese merhaba dostlar. Herkese merhaba. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Ben de gece çalışmıştım. İşten çıktım sabah. Antalya'dan geldim. Videoyu da Antalya'da başlatmak istemedim. Hani direkt şimdi biraz sonra Casablanca'ya uçuşa gideceğiz. Fas'a gidiyoruz. Bugün Fas videomuz var. Tabii benim için biraz uzun olacak. 4-5 saatlik bir yol. Sizin için tabii 1-2 saniye sonra 5. Muhammed Casablanca'nın 5. Muhammed Uluslararası Havalimanı'na inmiş olacağız. Heyecanlıyım tabii, ilk defa Afrika kıtasına ayak basmış olacağım. İlk defa Arap kültürüyle karşılaşacağım. Yani Erbil'e gittiğimde Kürt nüfus daha çoktu. Onu tenzih ederek söylüyorum. Sonra da buradan sonra da 5. Muhammed Havalimanı'ndan aktarmaya devam edeyim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Casablanca'dan merhaba. Casablanca rüzgarlı bir şekilde karşıladı bizi. Hava sıcak. Eylül'ün 20'sindeyiz arkadaşlar. Şu anda bulunduğum nokta Atlas Okyanusu'nun kıyısı. Şu anda gördüğünüz yer 2. Hasan Camii. Dünyanın en uzun minareli camisi. Birazdan camiyi de göstereceğim. Sahili göstereceğim. Çok güzel günler geçireceğiz. Yarın Marrakeş'te olacağım. Güzel 2 günlük bir Fas turu bizi bekliyor. Camiyi göreceksiniz. Okyanus kıyısında olduğu için çok büyük kirişleri var. Gerçekten çok sağlam yapmışlar. Minaresi gerçekten muhteşem. Birazdan yanına da gideceğiz. Minarenin büyüklüğünü yakından size göstereceğim. Müthiş yerleri var. Büyük büyük kapıları var. Şu an sahildeyim. Sahil gerçekten çok güzel yapmışlar. Hani bunu birkaç kere daha söyleyeceğim ama harbi gerçekten güzel. Şimdi arkanızda bulunan deniz fenerine doğru gideceğim. Casablanca'da bir burun. Onun arkasında sahil var. Yine yüzülecek yerleri göstereceğim. İçerilere gireceğiz. Çarşılara bakacağız. Güzel bir gün bizi bekliyor. Yeni bölüme tekrardan hoş geldiniz. Casablanca ve Marrakeş turu başlasın. Okyanusun görmek gerçekten çok güzeldi benim için. İnşallah sesim duyuluyordur. İşte 2. Hasan Camii, okyanus ve karşıda deniz fenerini görüyorsunuz. Oraya doğru yürüyeceğiz. Fenerin arkasında sahil olduğunu söylediler. Oraya doğru ilerleyeceğim. Eğer deniz temiz olursa gireceğim. Burada tabii kıyı olmadığı için çok temiz değil bu taraf. Şimdi camiye doğru gidelim. Ardından yönümüzü bu tarafa doğru çevirip fenere doğru ilerleyeceğim.
İkinci Hasan Camii'nde çok güzel görüntüler var. Yani mimari açıdan gerçekten efsane. Yani şu gördüğünüz kapıda inanılmaz derecede büyük önünden insan geçiyor şu an. Yani fark edilmesi için daha da güzel bir imkan oluşmuş durumda. Güzel bir şekilde mimarisi. Yalnız eski bir cami değil. Yani tarihi açıdan bir önemi yok. Ama Casablanca'ya gelip görmek bu cami gerçekten çok hoş. Benim için de çok güzel bir anı oldu. Buradan çıkacağım. Şimdi Casablanca filminin çekildiği Rix Cafe'ye gideceğim. Bir şeyler de atıştırırım diye düşünüyorum. Gezimize devam edelim. Burası da 2. Hasan Camii'nin müzesi. Caminin yanına müze yapmışlar. Burada işte ilk inşaat hali görünüyor ve son hali görünüyor. Okyanusun kenarında. Müzede yine arka tarafta, bakın tablonun arkasında işlemeli şekilde göreceksiniz. Camide de bunlara rastlamıştık. Yani camiden bir nevi kesitler sunuyor desek. Bakın yukarıdaki tavan size çok tanıdık gelecektir. Ve işlemelerden böyle kesitler sunmuşlar. Yani müze ama böyle hediyelik eşyalar da satıyorlar tabi. 120 liraya küçük maketleri falan var. Bakın şu anda önünden geçtiğim yerde krokisi yapılmış. Caminin harita üzerindeki yeri tabi 3 boyutlu şekilde. Caminin olduğu yer işte sahil. Buradan müzemiz. Tamam, müzede çok gösterilecek bir şey yok. Cami güzeldi. Müzeden çıkalım. Şehir merkezine gezmeye devam edelim. Genç sokaklar var. Bakın bir sokak. <laughs> Bakın tavukları görüyorsunuz burada. Selamünaleyküm. Keyfe halüke?
Elhamdülillah.
Maşallah maşallah. Elhamdülillah. Şükran cezire. Burada tavukları da kesiyorlar direkt, çıkartıp yıkıyorlar. Burada satıyorlar direkt. Çok ilginç. <laughs> Böyle değişik pazara geldik. Şükran cezire.
Selamünaleyküm.
وعليكم السلام.
İsmüke?
سفيان.
Süfyan. Ente? Ne?
جاد.
Cihad.
طه. طه.
Taha.
معاذ.
Mua.
الياس.
İlyas.
دوزيم.
Şükran Cezire.
دوزيم. الخارج.
Şükran Cezire. Türkiye. Ya birçok yerde de böyle Türkçe, Türk olduğumu anlaşılıyor. Bundan da çok mutlu oluyorum. Neyse, sağ taraf okyanusta kaldı. Tekrar o tarafa doğru bir gitmeyi düşünüyorum ama şöyle ağaçlarla beraber böyle yürümek de hoşuma gidiyor. Yürüyüşe devam edelim. Peki arkadaşlar, Fas'ta bizdeki gibi BİM marketin olduğunu biliyor muydunuz? Burada aynı şekilde aynı dizayn. Kırmızı, mavi kapı, kırmızı tutamaç. BİM market, hadi girelim içeriye. Çikolatalar da bu şekilde. Fiyatları. Kahveler. Deterjanlar 23'e var. 1 kilosu 23. Ariel 23, yani liraya denk geliyor. Fairy'ler 10 lira. 1 kilo deterjan da 20 dirhem. İşte bakliyatları görüyorsunuz. Aynı şey BİM <laughs> dizilişi. Makarnalar var. 8,5 dirhem. Şeker 1 kilo şeker 6 dirhem. Un 5 kilo 36,5 dirhem. 25 kilo un 85. Fiyatlar bu şekil. Kaf ya da kef. Dur. Çok güzel. Şimdi sahiline geldim Casablanca'nın. Deniz çok temiz görünmüyor. Okyanus çok temiz görünmüyor yağmurdan dolayı. O yüzden girmeyebilirim. Şimdi yaya geçidine birkaç adım attım. Araçlar geliyor. Durmuyorlar tabii şu an için. Hızlı da geçmek istemiyorum. Buradan sahile bakalım. Belki girerim. Belki ayaklarımı sokarım, bilmiyorum da. Bir ilerleyeyim. Çok güzel bir sahil yapmışlar. Şöyle zorluyorum ya ben. Koşarak. Bu da hafif yavaşladı zaten. İşte 2. Hasan Camii sağ tarafımda kaldı.
Yine tekrar yaya geçidindeyim. Araçlar pek durmuyor ama şu rüzgardan umarım sesi, arabaların rüzgarından umarım sesim duyuluyordur. Yani çok güzel bir sahil olmuş. Yani yeşillendirmesi falan tahmin ediyorum dolgudur. Gerçekten de güzel olmuş. Şu rüzgarlardan kurtulayım. Devam edeceğim. Deniz fenerinin olduğu yere geldim. Burası Casablanca'da Atlas Okyanusu'nda en uç nokta. Casablanca için söylüyorum. Burası biraz atıl durumda. Şimdi ileride sahili görüyorsunuz. Kayaçlarına bakın. Görüntüsü bu şekilde. Okyanusa geldik. Ben açılıyorum. Yani yüksek yüksek dalgalar var ileride. İnşallah köpek balığı falan yoktur. Hadi bakalım. Şu an geldiğim noktada Casablanca'da bulunan katedral. Buradan devamında sola doğru ilerleyeceğim. Ve Muhammed 5. 5. Muhammed meydanına doğru geçeceğim. Palmiye ağaçları çok güzel buraları donatmışlar. Gerçekten güzel bir cadde. Burada işte Afrika Bankası, Bank of Africa, Afrika'nın bankasını görüyorsunuz. Bu şekilde gezmeye devam edeceğiz. İçeri girecektim katedralin ama maalesef çalışma olduğundan giremedim. Böyle bir manzara. Güzel binalar da görmek mümkün. Şimdi geldiğim noktada Pars de Liga Arabe, yani Arap Kültür Parkı gibi bir anlamı var. Şimdi buradan içeriye doğru giriş yapacağım. Park palmiye ağaçlarıyla dolu. Şehrin tam ortasında. Az önceki katedral de şu anda gördüğünüz tarafta kalıyor. Böyle bir sürü çiçeklerle bezenmiş durumda. Güzel bir bahçe şeklini oluşturmuş. Hoşuma gitti. Şimdi birazdan 5. Muhammed meydana da gideceğim. Orada da bakalım güvercinleri görebilecek miyiz? Kaçmayan güvercinleriyle meşhur. Şurada da güvenlik görevlisi var. Genelde böyle yerlere girerken çantamı arıyorlar. Sırt çantasıyla geziyorum ben de. Güzel bir park. Yürüyüş alanları da birbirine paralel şekilde ileriye doğru gidiyor. Biz de buradan girip gezimize devam edelim. Ya birçok müze de buralara yakın, bu mevkiye yakın yerlerde. Ama tabii benim ilgimi pek çekmediğinden gitmek istemiyorum. Daha çok Marrakeş'te benim sevdiğim müzeler o taraflara, gezecek yerler o taraflara doğru tabii bakacağız yarın. Yarın arkadaşlar.
Şimdi Casablanca'nın meşhur saat kulesinin olduğu yere geldim. Merkezdeyim. Gördüğünüz gibi bu bulvara geliyorum. Otobüsler de çok yeni, harika. Araçlar bu şekilde geliyor. Park yine bu tarafta kaldı. Müthiş palmiye ağaçlarıyla beraber. Şimdi burada meydana geldik. Tramvay da yine bu şekilde burada. Anlamıyorum. Ya birçok yerde binalarda Arapça yazıyor. Eğer şeyse hani yanına da Fransızca yazıyor. Bu sebepten yani pek anlamakta zorlanıyorum. Yani internetten bakıyorum neredeyim neredeyim diye. Eğer şanslıysanız belki 3. dil olarak İngilizce de yazıyor ama o da daha çok turistik olan yerlerde. Videonun girişinde 5. Muhammed Havalimanı'nda devam edeceğiz dedim size ama devam edemedim çünkü yani bir kargaşa vardı orada, bir dışarı çıktım, kavga gürültü, baktım trenler kapanmış, sabah 6:50'de ilk giriş, bir adam yanaştı yanıma, beraber gidelim ucuz olur dedi. Sonra 3. olduk. 300 liraya götürüyorlardı. 100 100 100 bölüştük. Bir 30 kilometre var Casablanca merkez. O şekilde devam ettim. Ama burası bulunduğum yer yani Fransız etkisini görmek mümkün arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Yani Medine denilen bir bölge var. Burası Fransa işgalinden, sömürgesinden önce daha da şeydi. Kentin uğrak noktası, merkezi orasıydı. Şimdi polisler de var. Onları çekmek istemiyorum. Bu tarafta <laughs> çekeyim. <laughs> Birazcık tırstım. Ne diyorduk? Burası Fransız etkisinin daha yoğun hissedildiği. Fransız sömürüsünden sonra şehrin merkezi bu tarafa doğru kaydı diyebiliyoruz. O eski tarafı da inşallah fırsat bulursam gideceğim. Burada da kaçmayan güvercinleriyle özgü bir meydan arkadaşlar. Burası çok hoş. İşte burada tabi yazıları Fransızca ve Arapça anlamadığım için gelmeden baktığımda işte bankası işte ve hükümet konağı gibi yerler olduğunu okumuştum. Bakalım şimdi güvercinler burada yanımızda. Güvercinler gerçekten kaçmıyor. <laughs> Güzel. Çok hoş. Çok yoruldum. Şimdi dinlenmek için Casablanca'da yerel bir yere geldim. Burada tabii naneli çay çok meşhur. Tabii biraz şekerli oluyor. Şeker kullanmayanlar için birazcık sıkıntı bu durum. Şimdi çayından deneyeceğiz. Bundan sonra da Gara gideceğim Marrakeş için. Casablanca'da çoğu yeri gezmeye çalıştım. Daha çok sahilde geçti vaktim. Okyanusu çok görmek istiyordum. O yüzden birazcık daha orada vakit geçirdim. Meydanını gezdim. Kısa oldu Casablanca. Asıl gezimiz tabii Marrakeş benim için daha önemli. İnşallah orada daha da ayrıntılı, daha da güzel bir video çekeceğiz. Ben şimdi çayımı içeyim. Çay da bu şekilde geliyor. Geldiği anda bak açmadım. Demliğin üstüne nane kokusu geldi yani. Tadına bakıyorum. Şekerli ve naneli. Süper. Cafe Rix dediğimiz yer burası. Hadi içeri girelim. Rix Cafe'nin olduğu yerdeyim şimdi. Çekildiği yerdeyim. Burası çok güzel bir yer. Casablanca filmini izleyenler burayı bilecektir. Çok hoş bir kafe. Şimdi bu üst kattayım ben. Bir şeyler yiyeceğim. Aşağıyı göreceksiniz. Aşağıda filmin tam çekildiği yer. Çok güzel bu filmin çekildiği yere doğru gelmiş olmak. Şöyle gezmeye devam edelim. Kafenin alt katına baktığımızda da giriş sağ tarafta, bu şekilde giriyorsunuz. Sizi karşılayan mekan bu. Misafirlere de fes verip fotoğraf çektiriyorlar. Tam burası. Kafenin orta kısmı. Piyano tabii filmde çok kez karşımıza çıkıyor. Böyle bir güzel alan oluşturulmuş durumda. Demiştim ya Casablanca filminin çekildiği yer diye. Ücretler de tabii birazcık haliyle biraz daha yüksek. Ama güzel, sakin bir yer. Hani ücretlerin de yüksek olmasından dolayı pek fazla tercih edilmiyor. Sakin. Herhalde tek ben varım çünkü başka görmedim. Belki aşağıda olabilir müşteri. Bir tane meyve suyu söyledim. Bu bardak böyle afilli bir şey geldi. Bir de cheesecake söyledim. 100 dirhem, 100 liraya denk geliyor. Birazcık pahalı. Cheesecake'te bile üzerine nane koyuyorlar. Naneli çaylar falan. Nane gerçekten burada çok fazla tüketilen bir şey. Birazdan tren garına gideceğim. Oradan sonra da inşallah Marrakeş. 3-4 saatlik bir yolculuk olacak. Marrakeş'te görüşmek üzere. Şimdi buradan çıktım Rix Cafe'den. Taksiye bir soralım ne kadar. Selamun aleyküm. Keyfe izabu zehabu ila Casa Deya War train.
Train Casa Voyageur.
Yes. But you Ah, okay.
No, 50. 50. 50.
No.
How much?
You must open taximeter.
No, it's un course. Il n'y a pas trois courses.
No, thank you. Thank you.
How much? How much you? How much?
I will Vahit Hamse dirhem.
واحد 5 درهم. No.
15.
No.
Okay. Şükran cezire. Anlaşamadık. Başka taksi bulacağım. Ve top geliyor, top geliyor, top geliyor. Pası verdik. Çok fazla para istedi. Onunla anlaşamadım. Şimdi dönüyorum. Şimdi geldiğim nokta Gare de Casa Voyageurs diye yazılıyor. <laughs> Fransızca okuyamadım. Kusura bakmayın. Casa Casablanca'nın başı, işte Voyageurs'ta söyleyemediğim tarafı da gar manasına geliyor. İşte buradan da Marrakeş'e bilet alacağım. Geniş bir avlusu var. Buradan tramvay da geçiyor. Önünde güzel bir park var. Ve yan tarafta otel var. Güzel bir otel meşhur. Buradan tabii Marrakeş'e gideceğiz ama bilet bulamama gibi bir talihsizlik yaşamayacağımı tahmin ediyorum. İçeriye girelim, biletimizi inşallah alırız.